Geleceğe daha temiz bir alan bırakmak için geri dönüştürülebilen maddeleri topladık ve bunları Bahçeşehir Geri Dönüşüm Tesisine göndereceğiz. Çok mutluyuz, çok eğlendik. Güzel hissediyorum kendimi çünkü hani geleceği daha temizliyoruz buraları ve geleceği daha güzel bir yer bırakıyoruz. Başakşehirli olarak bu çalışmaların devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Böylece dünya daha temiz bir yer olabilir.
Bugün otuz Mart Dünya Sıfır Atık Günü. Az sonra da tesise gidip ayrıştıracağız Allah izin verirse. Burada hem biz bilinçlenelim diye, insanlar, çocuklar daha çok bilinçlensin, daha güzel bir gelecek için. Hocalarımız yardımcı oldu. Arkadaşlarımızla beraber etrafa atılmış çöpleri topladık. Daha iyi bir hayat için bu etkinliği düzenledikleri için başkanıma da hocalarıma da çok teşekkür ediyorum.